Bebeğim işitme testini geçemedi, ne yapmalıyım? Yeni doğan döneminde her bebeğe işitme tarama testi yapılır. İlk testi geçemeyen bebeğe 2 hafta sonra ikinci test uygulanır. İkinci testi de geçemeyen hasta ileri düzey değerlendirme için işitmenin ayrıntılı değerlendirildiği referans merkezine yönlendirilir. Bu referans merkezleri her ilde belli sayıda bulunmakta. Ebeveynlerimiz bazen "Hocam bebeğim işitme testini geçmedi ama duyduğunu biliyorum. O nedenle gitmesek olur mu?" sorusuyla gelir bize. Hayır olmaz, çünkü bebeklerde işitme kaybı belirtileri genellikle siliktir. Duymayan bir bebek çevresiyle daha fazla ilgili gibi görünebilir. Örneğin düşen topun sesine dönebilir ama gerçekte topun hareketinin görsel algısı nedeniyle bunu yapar. Rutin işitme taraması yapılan toplumlarda ortalama tanı yaşı 3 ay iken tarama testi yapılmayan toplumlarda tanı yaşı 24 aydır. Yani aslında tarama programları yaşamın ilk bir ayında taramayı, ilk 3 ayda tanı koymayı, 6 aydan önce de müdahale etmeyi amaçlamaktadır. Erken tanı ve tedavi ile çocuğun dil gelişimi, sosyal ve bilişsel gelişiminin yaşıtlarıyla benzer düzeyde seyretmesi sağlanır. Bu nedenle işitme testini geçemeyen her bebek mutlaka yönlendirildiği üst merkeze gitmelidir. Herkese sağlıklı günler dilerim.